Tarih bin beş yüz yetmiş yedi, aylardan Eylül. Osmanlı payitahtında tahta üçüncü Murat bulunuyor. Hani şu Kanuni Sultan Süleyman, Muhteşem Süleyman'ın oğlu ikinci Selim, Sarı Selim'in oğlu üçüncü Murat'tan bahsediyorum. Hani şu Osmanlı İmparatorluğu'nun sınırlarını ta Moritanya'ya kadar ulaştıran üçüncü Murat. Geride yüz iki çocuk bırakan üçüncü Murat'tan bahsediyorum. Kimi tarihçilere göre Osmanlı İmparatorluğu'nun duraklama dönemine giriş tarihi üçüncü Murat döneminden itibaren alınır. Kimi tarihçiler de üçüncü Murat'ı yere göğe sığdıramazlar övmekten. Kimileri de acımasızca eleştirir. Zevk sefa alemleri ve maliyenin neredeyse iflas noktasına getirecek saray masraflarından ötürü. Tarihçilerin üçüncü Murat'a karşı farklı yorumları var elbette. Biz tekrar bin beş yüz yetmiş yedi Eylül'üne dönelim. Eylül bin beş yüz yetmiş yedide Osmanlı Devleti'nde, Osmanlı payitahtında Ramazan ayıydı ve Ramazan ayında herkes iftarını açtıktan sonra padişah, padişahın ailesi, yakınları, Osmanlı payitahtındaki Osmanlı vatandaşları iftarlarını açtıktan sonra herkes dinlenmeye çekildiler. Kimileri Tophane, kimileri Haliç sırtlarında, kimileri Sarayburnu'nda, Üsküdar'da. Hava karardığında gökyüzünde öyle tuhaf ve o kadar çok parlak bir cisim belirdi ki hem saray çevreleri hem de halk gerçekten çok heyecanlandı. Hem şaşırdılar hem de çok korktular. Bu cisim neyin nesiydi böyle? Birdenbire belirdi. İftarda, iftardan sonra akşam, e, namazıyla yatsı namazı arasında beliren, gökyüzünde beliren bu parlaklık o kadar çok parlaktı ki kimi tarihçilere ve, e, bu gözlemcilere, gökbilimcilere göre ayın ışığını gölgede bırakacak derecede parlaklık veriyordu Osmanlı payitahtına, yeryüzüne. Osmanlı Padişahı üçüncü Murat çok meraklı, e, bir, e, padişahtı bu alanda ve gerçekten de o dönemin bilim insanlarına destek sağlıyordu. Çünkü o dönemde biliyorsunuz, e, bu o coğrafyada ilk kurulan, yani Osmanlı coğrafyasında ilk kurulan bir rasathaneyi de inşa etme konusunda onay vermişti kendisi. Müneccim başılığına bin beş yüz yetmiş birde atadığı Takiyyeddin'i hemen huzuruna çağırdı üçüncü Murat. Gökyüzünde asılı duran ve parlak duran bu cisim de neyin nesiydi? Hemen Takiyyeddin ve arkadaşlarından, gözlem evinden bu konuyu araştırmalarını rica etti. Bu arada hemen parantez açalım. bin beş yüz yetmiş birde Takiyyeddin Müneccim başılığına getirilmiştir. Bizzat üçüncü Murat tarafından ve bin beş yüz yetmiş altı yetmiş sekiz evresinde de kimi tarih kitaplarında yetmiş altı, kimi tarih kitaplarında yetmiş sekiz deniyor ama bin beş yüz yetmiş beş ile yetmiş seksen arası diyelim, yetmiş beş seksen arası İstanbul'da bir gözlemevi, rasathane kuruldu. Kimi tarihçilerine göre, tarihçilere göre Galata'da, Taksim'de, kimi tarihçilere göre de Tophane sırtlarında kurulmuştu bu söz konusu gözlem evi. Ancak bilinen bir şey, bu gözlem evinin kesinlikle payitahtta üçüncü Murat'ın emri ve inisiyatifiyle kuruldu. Ve Takiyyeddin ve arkadaşlarının bu rasathanede, bu gözlem evinde yıllarca süren bir e, gözlem ve bilimsel çalışmalar yaptığını biliyoruz. İşte tam da bu sırada bu rasathane çalışmalarını devam ettirirken Eylül bin beş yüz yetmiş yedide İstanbul semalarında beliren bu e, kuyruklu yıldızı araştırması için üçüncü Murat buraya bir emir veriyor Takiyyeddin'e. Takiyyeddin haftalarca süren bu kuyruklu e, yıldızla ilgili çalışmalarını devam ettiriyor. Bu arada parantez açarak söyleyelim. Söz konusu bu gök cismi, bu kuyruklu yıldız İstanbul semalarında kırk gün boyunca kalıyor. kırk gün. Takiyyeddin kırk gün boyunca bu tür çalışmalarını devam ettirdi ve padişaha sonuçta bir ilmi muhtıra verdi. Yani bir belge, doküman hazırladı. Bu dokümanda Takiyyeddin dedi ki efendim bu sizin için hayra alam-, hayra alamettir. Çünkü bu sizin büyüklüğünüzü, şanınızı, tahtınızın şanını gösterir ve ileriki zaferlerinizi müjdeliyor bu yıldız de-, dedi ve İran zaferinizi müjdeliyor dedi. Ve bir yıl sonra çıkılan İran e, bu e, zaferine, bu e, İran üzerine gerçekleştiren bu e, tür e, askeri e, harekatta ne yazık ki olumlu sonuç alınamadı. Ve bunun üzerine bir de veba sıkıntısı eklendiğinde ve Şeyhülislam ve onun etrafındaki bir takım dini otoriteler de bu müneccimbaşı Takiyyeddin ve arkadaşlarının gözlem evinden gökyüzünü gözlemesi, kuyruklu yıldızı gözlemesinin hayra alamet olmadığını üçüncü Murat'a salık vermesi üçüncü Murat'ın kaşlarının çatmasına neden oldu gerçekten de. üçüncü Murat kurdurduğu bu rasathaneyi bin beş yüz seksende bombalattırdı ne yazık ki Tophane sırtlarında. Burada e, Kaptanı Derya'ya e, bombalattırdı ve bir gecede yerle bir oldu. Osmanlı Devleti için çok önemli olan bu rasathane. Yani Osmanlı Devleti'nde somut bir şekilde astronomi biliminin, neredeyse uzay bilimlerinin önünü açacak bu rasathane bir gecede yerle bir edildi. Neymiş efendim? İşte e, bu tür Şeyhülislam ve onun e, etrafındaki insanlar bu kuyruklu yıldızın, yıldızın Osmanlı Devleti'ne şans getirmediğini, iyi bir alamet olmadığını, e, Cenab-ı Hak tarafından bir uyarı olduğunu, İran seferinin bununla e, bağlantılı olduğunu ve İran seferinin, seferinin başarısızlığının nedeninin bu gözlem evinde yapılan çalışmalar olduğunu, kuyruklu yıldızında ucunun doğuya doğru olduğunu, gerçekten de öyleydi. Kuyruklu yıldız o kadar büyük bir gök cismiydi ki o dönemde ve çok parlaktı ve kuyruğu doğuya doğru gidiyor. Ya, ya, yani İran tarafına doğru uzandığı için burada oraya e, başarı, yani oraya zaferi oraya müjdeliyor babında bir yorum getirdiler. Ve işin ilginci ve komik tarafı da şu, ilginç yorumlardan biri de işte gökyüzünü gözlemlemek işte dinde caiz değildir ve bir takım borularla, aynen bu şekilde geçiyor tarih kitaplarında ibare, bir takım borularla gözlem evinden, rasathaneden e, yıldızları gözlemek aslında meleklerin bacaklarını gözlemekle eşdeğerdir gibi tuhaf bir yorum da getirdiler ve o yüzden rasathane bir gecede yerle bir edildi. Peki sonra ne oldu? bin beş yüz seksende yerle bir edildi ya, zaten çok beş yıl sonra da Takiyüddin vefat edecektir. Geride Takiyüddin ve arkadaşlarının rasathanede gerçekleştirdiği bilimsel bulguların kalıntıları elimizde kalacaktır elbette. Yalnız bu gök cismi, bu söz konusu kuyruklu yıldız değerli arkadaşlar, sadece İstanbul payitahtından gözlemlenmedi. Avrupa'dan Asya Pasifik'e kadar birçok coğrafyayı heyecanlandırdı ve şaşırttı bu kuyruklu yıldız. Bu kuyruklu yıldızı aynı dönemde Takiyüddin'le aynı dönemde yaşayan Danimarkalı bilim insanı Tycho Brahe de aynı zamanda gözlemliyordu ve Tycho Brahe Danimarka'dan bizzat bunu gözlemliyordu ve o dönemde Danimarka kralı Tycho Brahe'ye gerçekten de büyük maddi manevi destek verdi. Hatta Tycho Brahe'nin gözlem yapabilmesi için ona ayrı bir ada da verdi. Kiral, e, kirasına verdi oraya ve dedi ki bu adada sen astronomi e, gözlemlerini yap, devam ettir dedi ve Tycho Brahe Takiyüddin'in yakaladığı bu yıldıza, e, yıldızı gözlemledi aynı anda ve ne yazık ki bu yıldıza Tycho Brahe adı verildi. Tycho Brahe e, kuyruklu yıldızı adı verildi bin beş yüz yetmiş yedide kırk gün boyunca gözlemlenen bu yıldıza. Bu yıldızı ta bakın kaç yüzyıl geçmiş, öyle değil mi değerli, değerli arkadaşlar? Şu an iki bin yirmideyiz ve bin beş yüz yetmiş yedide görülen bu kuyruklu yıldız hala görülmedi. Hala ikinci bir periyodik zamanda görülmediği için bunun hangi aralıklarla dünyadan gözlemlendiğini de bilemiyoruz. Ancak şu ki buna Takiyüddin kuyruklu yıldızı adı verilmedi. Tycho Brahe yıldızı, kuyruklu yıldızı adı verildiğini biliyoruz. Kim bilir belki beş yüz, belki bin yıl, kim bilir belki bizim ömrümüz yetecek, belki sizin ömrünüz yetecek. Bu kuyruklu yıldızı çıplak gözle tekrar gözlemleyebileceğiz. Ancak Takiyüddin kuyruklu yıldızı olarak değil de bilim dünyası bunu Tycho Brahe yıldızı olarak tekrar gözlemleyebilecek. Ne acı.
Peki sonrasında ne oldu? Hani bin beş yüz seksende yerle bir edildi ya bizim rasathanemiz. Bu tür ön yargılarla. Değerli arkadaşlar, bundan hemen hemen yüz yıl sonra bin altı yüz yetmiş birde bu kez Paris'te bir gözlem evi kuruldu. Bakın. Yani Paris'te bir gözlem evi kurulmadan, Avrupa'da bir gözlem evi kurulmadan Osmanlı ülkesinde tam da payitahtta demek ki bizim bir rasathanemiz Takiyyeddin ve arkadaşları tarafından ve üçüncü Murat'ın da onaylandığı bir rasathane varmış. bin beş yüz seksende o rasathane yerle bir edildi ve bundan yüz yıla yakın bir süre sonra bin altı yüz yetmişte, yetmiş birde Paris'te gözlem evi kuruluyor değerli arkadaşlar. Ve bundan sonra sadece Danimarka'da Tycho Brahe önderliğinde değil, birçok Almanya, İngiltere ve diğer Fransa gibi birçok imparatorluklarda gözlem evleri domino taşı etkisiyle kuruluyor değerli arkadaşlar. Bizde ne oldu peki? Ne yazık ki bin sekiz yüz altmış sekizde, bin sekiz yüz altmış sekizde yani Abdülaziz döneminde bir e, gözlem evinin tekrar kurulduğunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Kaç yüzyıl sonra? üç yüz yıl sonra. bin beş yüz seksende yerle bir etmedik mi? bin altı yüz altmış sekizde tekrar gözlem evi kuruyoruz. üç yüz yıl, o üç yüz yıl arada zaten Avrupa aldı alacağını. Yüzlerce astronomi merkezi gözlem evi kurdu ama biz üç yüz yıl ara verdik. Ne anlatalım biz size? Daha ne söyleyelim? O dönemden bugüne hani Osmanlı Devleti'nin gerileme dönemesine, dönemine girmesinin nedenlerinden biri de tırnak içerisinde söylüyorum, bunu çokça duymuşsunuzdur. İçtihat kapılarını kapaması, içtihata kapılarını kapaması. İşte o olay, yani bir kuyruklu yıldız Osmanlı tarihinin, bilim tarihini nasıl tersine çevirmiş, bunun en güzel ve en somut ve en küçük örneklerinden birini bugün önünüze getirmeye çalıştım değerli arkadaşlar. Araştırın olur mu? bin beş yüz yetmiş yedide tüm hemen hemen tüm dünya semalarında görülen bu kuyruklu yıldızla neyin nesiydi? Hem korkutucu, hem şaşırtıcı, hem heyecanlandırıcı bu kuyruklu yıldızla Tycho Brahe ve bizdeki Takiyyeddin ve arkadaşlarının kurduğu İstanbul Rasathanesi'nin ilişkisi nedir? O dönemde neler yaşandı? Hangi diyaloglar gerçekleşti? Osmanlı döneminde bir kuyruklu yıldıza değer verilmemesi ve bir zaman sonra rasathanenin yerle bir edilmesinden sonra neler yaşandı? Osmanlı biliminde nasıl geriye gitti? Osmanlı askeriyesi, Osmanlı siyaseti. Bilim siyasetle iç içedir. Bilimsel bilgi siyasetten destek bekler. Ve bakın Avrupa'da birçok imparatorluk gözlem evlerinin kurulması için destek verirken maalesef üçüncü Murat'tan sonra bunu pek göremiyoruz. üç yüz yıl göremiyoruz. Sonrasında hepinizin bildiği gibi Kandilli Rasathanesi kurulacaktır değerli arkadaşlar ama yüzlerce yıl sonra elbette.
Tarihten küçük bir anekdot vermek istedim size. Daha önce bu kitabı tanıtmıştım. Lütfen bu kitabı alın. Çok değerli hocamız biliyorsunuz. Şöyle yaklaştırayım. Daha önce kendisinden bahsettiğim için uzun uzun şu an kısaca geçeceğim. Bu kitabında da değerli arkadaşlar Takiyyeddin ve arkadaşlarının kurduğu şu rasathaneden bahseder. Buyurun. Şu şekilde bakın, renkli kuşa kağıda muazzam çok güzel bir kitaptır. Şöyle yakınlaştırayım. Takiyyeddin ve arkadaşlarının bakın İstanbul Rasathanesi'ndeki gözlem evindeki çalışmalarını görüyor musunuz sevgili arkadaşlar? Çok güzel bir resmedilmiştir. Şöyle göstereyim incelemek isteyen sevgili arkadaşlarımız için de. Hemen peki şöyle göstereyim. İstanbul Rasathanesi'ndeki aletler temsili bir şekilde çizilmiş değerli arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Devam ediyoruz. Şöyle bakın, gökleri incelemek demek ki meleklerin bacaklarını gözlemlemekmiş bir takım borularla denip de ve İran başarısızlığı, İran seferinin başarısızlığı, veba salgınları, devam eden imparatorluktaki depremler, yangınlar, bütün bunlar e, Müneccimbaşı Takiyyeddin ve arkadaşlarının sorumlusu, sorumlular olarak görüldüğü için rasathane yerle bir edildi. Ne yazık ki koskoca imparatorluğun bilimsel e, bilgi birikimine ve bilimsel gelişmelerine ne yazık ki ket vuruldu değerli arkadaşlar. Şöyle bakın şu şekilde. Yani şunlar e, yıldızların, yıldızlar arasındaki uzaklıkları muhtemel ölçen aletler değerli arkadaşlar. Bakar mısınız? Kuşa Kağıda bu muhteşem kitabı çok değerli hocamız e, Profesör Doktor Fuat Sezgin'in bu kitabını daha önce size zaten önermiştim. Mutlaka alın. Şöyle göstereyim değerli arkadaşlar. Kuşa Kağıda çok güzel bir kitap. Süveyş kanalını açmak isteyen ama açamayan, Karadeniz'i Azak Denizi üzerinden Hazar Denizi'ne bağlamak isteyen ama bunu yapamayan, Sapanca'yla İzmit Körfezi'ni, göllerini birbirine bağlamak isteyen ama başaramayan imparatorlukta o tür projeler, çoğu Sokollu Mehmet Paşa döneminde zaten yine bu dönemde biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman, ikinci Selim ve üçüncü Murat döneminin bilimsel gelişmeleri ayrı bir şekilde incelenmeli bana göre. O projeler nasıl hayata geçirilip yapılamadıysa rasathanenin de ömrü sadece üç dört yıl oldu. Ne yazık ki. Araştırın, okuyun. Osmanlı tarihi bugünümüze de ışık tutan ibretlik bilimsel, siyasi ve askeri gelişmelerle dolu sevgili arkadaşlar. Benim sevgili öğrencilerim, canlarım benim. Bilimi, size ait olan tarihi lütfen objektif bir şekilde okuyun. Bol bol okuyun. Görüşmek üzere. Bol okumalı günleriniz olsun. Hoşça kalın.